Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Böyle cıvıl cıvıl bir açılış yapmak istedim size. Çünkü bir anda spontane bir şekilde vlog çekmek istedim. Böyle bir enerji geldi. O yüzden kamerayı açmak da bana iyi geliyor. Enerjilerimi size yolluyorum. Bu ara gerçekten içimde böyle çok güzel hisler var. Şu an bu videoyu izleyen herkese o hisleri, o enerjileri yolluyorum. Ve böyle bir vlog başlatmak istedim bugün. Kırmızılarımı giydim. Böyle ev elbiselerim bunlar benim. Hani evde kendimi iyi hissetmek istediğim zaman giyiyorum. Böyle Gökhan gelmeden önce hani biraz daha böyle bir o pijama modundan çıkartıyor insanı. Yoksa bütün gün pijamayla insan böyle çok mayışıyor. Çok tembelleşiyor. Böyle saçlarımın uçlarını hafif hafif şöyle minik minik dalgalar yaptım. Hafif bir makyaj yaptım. Bu şekilde bugün akşam beraberiz. Sonrasında yine devam eder bu vlog. Böyle bu akşam dedim ki bir akşam kahvaltısı hazırlayalım beraber. İşte patates kızartalım, üzerine domates sos yapalım. Kahvaltılıklar artık gidişata göre belirlenir. Bazen böyle benim canım istiyor çayla falan. Gökhan da sever diye düşünüyorum. Bu şekilde umarım seveceğiniz bir vlog olmuştur. Daha çok video at Gamze dediniz. Ben de daha çok açıyorum kamerayı. Haydi o zaman şimdi mutfağa gidelim. Bu arada kanal önerisi yapmak istiyorum. Şu an biraz kötü bir konudan bahsediliyor sanırım. Ecem'in yüzünden anladığım kadarıyla burasını kaçırdım ama Ecem'in kanalını çok seviyorum ve genelde izliyorum diyebilirim. Şimdi de hatta burada yemek yaparken Ecem'in sesiyle onu izleyerek yapacağım. Anne doğru işi değil mi? Şu evde patates, evde sebze, meyve doğrama olayı. Anneler tahta kullanmaz. Bu birinci kural. Annelerin eli yanmaz. Bu da ikinci kural. Tabii şu da var. Anneler ne yaparsa en güzelini yapar. Böyle direkt buzluktan çıkarttım. Fırına atmalık da poğaçalarım var. Bunları da atalım. Börek mi poğaça mı diye düşündüm ama böyle kıtır kıtır çayın yanında poğaça güzel olur diye düşündüm. Tam böyle bir kahvaltıyı anımsatır. Evet, poğaçalarımızı da fırına veriyoruz. Hemen böyle bir akşamlık çok güzel oluyor. Burada da domates sosum var. Rendelediğim domatesler. Böyle sarımsak da dildim içine birazcık tat versin diye. Burada patatesim var. Yağını da altını açtım. Şimdi şöyle güzel bir peynir tabağı, şarküteri tabağı hazırlamak istiyorum. Biz böyle peynirleri vakumlattırıyoruz. Daha güzel oluyor, daha uzun ömürlü. Gökhan böyle beyaz peyniri yemediği için çok az koyuyorum bundan.
Evet, patateslerimizi kızarttım. Şimdi üzerine bu güzel domatesli, sarımsaklı sosunu şöyle döküyorum. Of, sıcak sıcak. Çok güzel.
Since the paint job on this car is so bright and there's a lot of different colors, I really want to bring that colors.
Şöyle biraz üzerine pul biber de ekleyelim.
Ultra Suede is a kind of revolutionized material. The material I bought from Dish is Ultra Suede. And match colors. They can engrave, logos and laser etch the logos in the suede. Do a great relationship because we saw grow up.
Örtüme bir şeyler damlamaz umuduyla.
And Stephen Ferrero, he brought us the main colors that we want to use for Chris Brown.
Süper. Poğaçalarım da altı kızarmamış. Biraz altlarını kızarttım.
We're gonna
Poğaçalarımız da çıktı. Taze taze. Şöyle. Bence gayet güzel bir akşam menüsü oldu. Özellikle şu patates ve domates annem çok yapardı aşkım. Onu hatırlattı bana. Bu da şey duruşu.
Aşkım ağzımın suyu akıyor. Ben başlayayım mı artık?
<laughs> Ne zaman başlayayım? Hadi başla bakalım. Kıyamam ya.
Ağzımın suyu aktı bak.
Evet, yemek yerken bize eşlik edecek dizimiz de Outlander. Gerçekten çok güzel konusu, öneririm. Böyle, hadi biz gidelim. Geliyorum, geliyorum. Bugün güzel bir gün. Ben böyle özlemişim ya sunumlar yapmayı size. Hadi bakalım biz başlayalım.
Başlatıyorum.
Başla. Başla.
Özeti atlayayım mı?
You'll come along.
Bence atlamayayım.
Atlama.
I think it would be wise to have a healer along.
Have you seen any of your
Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim.
Scottish companions? You have no right to that woman.
Önce şöyle yapalım, dur.
I seem to be I felt the need for protection.
I'm afraid further questions have arisen. Be sure to deliver her to Fort William by sundown tomorrow.
I can only legally choose to hand you back to Randall if I can change you from an
Ağızdan yardımcı geldi.
Ama bunu ben bile bile buna koyuyorsun.
Englishwoman to a Scot.
Peçeteyi kullan bu arada. Ben peçeteyi çıkartıyorum, kimse kullanmıyor. Sen kullan. Harika peçeteler bence. O zaman bize afiyet olsun.
Biz güzel bir yemeğimizi yedik. Mutfağı da topladık. Daha doğrusu Gökhan daha çok topladı diyebilirim. Sağ olsun yardım etti bana bu akşam. Şimdi ben böyle bir duşa girmek istiyorum. Böyle bir keyif yapmak istiyorum kendime.
O, sıcak su.
<laughs> Hop, sıcak su çok seviyorum gerçekten. Böyle bakın arkayı da şöyle mis gibi yaptık, sildik. Masamızı her yer toplu. Böyle olunca seviyoruz. Değil mi aşkım?
Evet.
Nasıldı bugünkü menü?
Çok güzeldi. Eline sağlık.
Bu akşam yemek yok menüsü bu. Kahvaltı, akşam kahvaltı. Bu arada anket yaptım. Çoğu kişi seviyormuş akşam kahvaltısını. Ben de çok severim. Leyloş çok yapardı böyle patates kızartması, domates sosu.
Ah Leyloş'um ah.
<laughs> Tabii onun yarısı kadar yapıyoruz biz olsun. Hadi şimdi ben bir duşa gireyim. Şöyle bir sakinleşeyim. Bir böyle patates kızartması falan yaptım ya, hemen bir duş almak istiyorum aslında. Saçlarım, makyajım falan da güzeldi ama olsun, böyle bir akşam moduna geçelim. Bir de göz maskesi yapmak istiyorum. L'Oreal'in yaş uzmanı maskesini yapıyorum. Böyle full bir bakım olsun. Tırnaklarımın ojelerini de çıkarttım. Güzel bir tırnak bakımı da yapacağım. Bu değişik biraz. Şöyle açalım. Böyle. Hop, bunu buradan. Bu da böyle. Kaz ayakları için. Çok garip ama gerçekten. Alalım bir kapak foto. Aşkım.
Aşkım.
Yeni bir göz maskesi deniyorum.
Ne deniyorsun?
Göz maskesi görmelisin. Çok komiyim şu an. Kesinlikle gelip görmelisin. Çok komik oldu. Nasıl? Kaz ayakları için.
Çok iyi.
Şu pakettekileri de yine her zamanki gibi ziyan etmiyoruz. Alıp şöyle ellerimize sürüyoruz. Gerçekten çok değişik bir maske bu. Çok garip. Kaşlarımıza da yapıyor.
Çok güzel.
Şey gibi. Balo maskesi gibi.
Ne gibi? Gerçekten öyle. Bayağıdır bu kaldı. Yapışacaktı <laughs> neredeyse. Çıkartıyorum. Güzel nemlendirdi. Güzel böyle gerdi cildimi. Alırım bundan sonra. Şimdi saçlarımı kurutmak istiyorum. Fön makinenizi yukarıdan böyle tuttuğunuz zaman ve soğuk ayarına getirdiğiniz zaman bizim şurada böyle bir tuş var. Buna bastığınız zaman önce çalıştırıyorsunuz, sonra basıyorsunuz. O şekilde kuruttuğu zaman soğuk oluyor. Öyle kabarmıyormuş saçınız. Ben şimdi öyle yapacağım. Bakalım deneyelim. Gerçekten çok fazla kabarmadan kuruttu. Normalde benim böyle daha çok kabarması lazımdı. Yamuk mu duruyorsunuz siz? Öyle yapalım. Ya normalde benim daha çok kabarırdı ama şu anda gayet iyi. Yukarıdan kuruttum soğuk bir şekilde. Kabarmadı. Aklınızda bulunsun sizde. Yani eğer saçınızın böyle kabarma gibi bir problemi varsa, benim çok kabarıyor. Bunu deneyebilirsiniz. Son olarak artık şu serumumu da sürmek istiyorum. Purest'in sevdiğim bir serumu. Tam 3 damla kadar sürüyorum. Gerçekten cildi parlatıyor. Uykumu da geçeceğim öncesinde böyle biraz sakince kitap okuyarak uykuya dalmak istiyorum. Yarın devam ederiz bu arada. Yarın sabah bir doktor randevum var. Sonra işlerimi halletmem lazım. Gökhan'ı önce dükkana bırakacağım. Sonra arabayla hastaneye çıkacağım. Sonra diğer işlerimi halledeceğim. Çekime falan da gitmeyi düşünüyorum. Beraberiz. Devam edelim bu videoya. Şimdilik iyi geceler. Yarın görüşürüz.
Selamlar arkadaşlar. Bu sabah uyandım, hazırlandım, kahvemi aldım şöyle. Çıktım. Sabah randevumuz vardı doktorda. Bu işte kulak burun boğazı almıştık aslında biz. Asuman annem, Hakan babam, ben. Böyle aile boyu aldık. Hani bir dedik kulaklarımızı temizlettirelim, bir baktıralım nasıl, ne durumda diye. Gayet iyi çıktı bu arada. Kulaklarımızın durumu gayet iyi çıktı. Öyle şimdi ben çarşıya iniyorum. Gökhan dükkanda, ben çarşıya iniyorum. Müşteri ziyaretlerim var. Onları yapacağım. İşte çekimlerim var. Onları halledeceğim. Bugünü öyle ona ayırdım. Beraber bir şeyler yaparız bugün. Beraberiz bütün gün. Böyle arabadan da bir açmak istedim size. Artık alıştım yani, iyice alıştım. Hani eskiden böyle bir tereddüt durumum vardı. Yani çıkarken ilk çıktığım zamanlar böyle bir heyecanlanıyordum. İşte biri olsun yanımda istiyordum. Ama şu an tek çok daha iyi kullanıyorum. Çok daha rahat kullanıyorum. Tek başıma en büyük hobim böyle müzik dinleyerek gitmek, takılmak böyle. Öyle size bununla alakalı ayrı bir video çekerim bu arada. İşte araba sürmeye nasıl alıştım, işte korkuyor muydum, korkumu nasıl yendim gibi bir video isterseniz çekerim. Şimdi ben kapatıyorum. Yine ara ara açacağım. Görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Yorgun ve bitik bir halde geldim. Bugün gerçekten çok yoğundu. Dışarıda açabildiğim kadar açtım ama çok fazla açamadım diye düşünüyorum. Sabah işte çıktık erkenden, hastanede randevumuz vardı. Kulak burun boğazda bir kulaklara baktırdık. Sonrasında benim çekimim vardı, müşteri ziyaretlerim vardı, birkaç görüşmem vardı derken bayağı yoğun geçti gün. Bu arada bugün kombinim böyle oldu. Şu süveteri böyle kombinledim. Şöyle kotla içine falan <laughs> sokmuşum da tabii şu an dağıldım yani. Böyle yakalarımı falan çıkarttım. Böyle bir süveter kombini yaptım. Hatta bu kombinin Reels'ını Instagram'da çektim. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Süveterimin linkini veremem. Handmade çünkü. <laughs> Asuman annem ördü. Çok severek giyiyorum. Soranlar oldu çünkü bugün. Buradan da söylemek istedim. Bu kolye bu arada bugün soruldu. Bu böyle şey harfli. Bu uzak ışıklar. Kadıköy'de var şubesi. Haberiniz olsun. Böyle. Bu şekildeyim yani. Şimdi biraz dinlenmek istiyorum. Tekrar görüşürüz bir yerlerde. Evet, geldik gün sonuna. Şimdi makyajımı çıkartacağım hızlıca. Ama çok yaptık bunu sizle son günlerde, yani son vloglarda. O yüzden çok böyle üst üste aynı şeyler olsun istemiyorum. Sıkıcı olsun istemiyorum. Şimdi Hızlıca işte bu yüz temizleme suyuyla çıkartacağım. Çok böyle detaylı bir bakım yapamayacağım bugün. Yarın devam ederiz vloga. Şimdilik kapatıyorum. Böyle kareli kışlık pijamalarımı giydim. <laughs> Bunlar bana böyle gerçekten kışı anımsatıyor. Böyle kış geliyor hissiyatı. Winter is coming veriyor. Mutlu oluyorum. Özledim gerçekten yani. Şöyle bir böyle kış havasına girmek istiyorum. Battaniyeler, sıcak su torbaları, sıcak çikolatalar. Hani öyle bir moda <laughs> girmek istiyorum. Gerçekten yazın da güzeldi. Keyifliydi Çanakkale'de ama deniz tatil, kışı da özledim. Yalnız çekmeyeceğim deyip, sizi sıkmayacağım deyip yine çenemin açılması. Ay bu aralar çok böyle bir yüksek enerjideyim. Bu konuyu sizinle ayrı şekilde konuşmak istiyorum, sebeplerini, durumu. Öyle güzel gelişmeler var. Takipte kalın. Öyle şimdilik ben makyajımı <laughs> çıkartacağım dediğim gibi. Sonrasında tekrar görüşürüz yarın. Yarın evdeyim. Bütün gün evde olacağım yarın. Bol dinlenmeli geçecek. Şimdilik iyi geceler. Selamlar arkadaşlar. Ben neler yaptım neler bir bilseniz. Yatak odamın şeklini değiştiriyorum. Şu bazayı kendi başıma söktüm, çıkarttım, yatağa döndürmeye çalıştım falan derken kendim yapamadım. En sonunda Gökhan ve bir arkadaşımız yatağa çevirdiler. Tık diye oldu, kaldırdılar. Ben de böyle güzelce bazanın altını temizledim ve yatağı çevirdik. Yönünü değiştirdik. Ya, bütün evi değiştirdim. Artık yeni bir ev turu gelse bile olur. Hatta bizim şöyle komodinlerimiz vardı, kullanamıyorduk. Bu komodinlerimizi de Gökhan getirdi. Aşkım paketlerini açabilir misin, jelatinlerini?
Açarım ama 2 saniye. 2 saniye. Şey yapayım bir.
Dinlen, tamam.
Dive aldım ha.
<laughs> Böyle oldu ya.
Oh.
Yatağın bazanın içini falan sildim.
Oh.
Size en son göstereceğim.
Ama iyi oldu. Yarına kalmadı iş. Hem sana getirdim, şimdi sen de mutlu olursun.
Evet.
Hem tamamlanacak. Ben de işten kurtuldum.
Süpersin.
Açarım, paketlerini de açarım ama bir iki dakika nefes alayım ne olur.
Evet. Tamam tamam.
Bunlar bakma bu kadar küçük göründüklerine. Bunlar MDF olduğu için nasıl ağırlar biliyor musun? Ayakları metal falan. Allah.
Güzel oldu, güzel.
Oldu oldu, güzel oldu.
Evet, açıyoruz. Ben de şuraya örtüyü sereyim.
Arkadaşlar sanki şu an evlenmiş gibiyim yani. Mobilyaları şu an evlenmiş gibi açıyoruz.
Değil mi? Biz böyleydik işte ilk evlendiğimiz zaman da. Hep böyle heyecanlı.
Sana da bir yenilik oluyor ha.
Evet.
Sanki daha bu sene evlenmiş gibi.
<laughs> Allah. Bir şeyler çatır.
Bu zaten böyle olacağı belliydi bunun.
Ne oldu? Yapılacak mı?
Bu taşınırken de sorun çıkarmıştı.
Aşkım onu şu an yapmamız lazım ama.
Tamam, onu yapacağım aşkım, panik yapma.
Yapmadan gidersen hiçbir şey anlayamam ben.
Panik yapma, halledeceğim.
Çıkmış mı taşınırken?
Evet, çıkıyordu zaten.
Tamam, onu sağlamlaştır aşkım.
Ben şimdi onu halledeceğim.
Yatağın örtüsünü serdim bu arada.
Ay.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Dışarıdaydım, böyle bir alışveriş yaptım. Uygun AVM'den
Sen gidecek misin annene?
şöyle bir sepet aldım. Şöyle bir şey aldım. Bu ev terliklerini falan koyacağım içine. Şimdi beraber yapalım.
Tamam o zaman, tamam. Bende de yok ya zaten.
Şu şekilde.
Aynen kanka.
Bakalım nasıl olacak.
Tamam o zaman bakarız kanka. Şimdi daha yeni girdim hatta hala Gamze'deyim. Bakayım kanki.
Şimdi. Bak biraz çıktı. Ben çıkmasını gözükmüyorum şu an. Böyle çıkmasını istemiyordum ama biraz çıktı.
Bakayım. Oldu. O kutuyu alsaydın tam olacaktı ama bu bile daha güzel oldu. Bu da oldu.
Ha.
Oldu oldu, güzel duruyor. Terlik şeyiymiş gibi duruyor.
Ya buraya da o kutu.
Koy bakayım oraya bir. Nasıl duracak?
Şöyle göstereyim size de. Hemen koyuyorum. Buraya da o kutu çok şey olmaz mıydı kanka? Büyük yani. Ufak böyle yuvarlak bir şey olmalıydı. Ya da şöyle terliği azaltacağım.
Yok, o kutu da olur ama.
Mesela bir de bu var yani. 3 tane olmasına gerek yok. Şunu çıkartsam mesela. Şöyle. Ay ya oldu ya. Önemli olan derli toplu.
Ay oluyor.
Arkadaşlar ben yine evi değiştirdim.
Ay oluyor.
Yine şöyle bir yer yaptım. Göstermedim size. Cansu burada bu arada.
Merhaba.
<laughs> Şöyle bir giriş alanı yaptım. Bu aynayı buraya aldım. Çünkü direkt montlarımız falan burada.
Aynen, burada daha güzel oldu.
Giyinip çıkıyoruz. Şurada böyle ayakkabılığımız falan var.
Kötü olmadı.
Evet tatlı oldu. Terlikliğimiz de böyle oldu bence. Gayet güzel. Şöyle 4 tane terlik rahat rahat. Gelen içinden hop seçsin alsın. Beğendim ben. Değiştirmeye gerek yok.
Yok yok kanka.
Değil mi? Bak bir daha bakalım.
Yani zaten amaç
Benim diğer mimar arkadaşım biz Cansu'da ev diye kafayı yiyenlerden.
yani şöyle, evet mesela kapalı olsaydı veya o kare olsaydı tamamen gözükmeseydi belki bir tık daha hoş olabilirdi ama amaç zaten terlik.
Hı hı. Terliklik nerede? Giren oradan alsın değil mi?
Aynen. Aynen.
Okey tamam.
Kötü durmuyor.
Şimdi filtre kahve içeceğiz. Bir şeyler daha aldık. Gösteririm onları sonra. Şimdi şöyle güzel bir filtre kahve demledik. Bunu içeceğiz. Dönüşü.
Şeker istiyor musun?
Yok. Süt ekleyebiliriz ama istersen.
Aa,
Ben de sade böyle bir içesim geldi. Koy bakalım.
Daha yarım yapıyorum.
Koy be içi.
Akşam alkol muhabbet olursa <laughs> şişmeyelim diye.
Ha. Olursa devam. Cheers.
Bu güzel günün.
Hadi bakalım.
Burada bir boy aynasında hemen.
Evet, burada da şöyle beyazları yıkamıştık.
<laughs>
Geçelim. Evet, burası da bizim köşemiz oldu böyle. Kanka şimdi sıra geldi buraya. Peteğin üstünü dekore edeceğiz.
Aa,
Peteğin üstü boş kaldığı için olmadı bu.
evet olabilir.
Şu tarz böyle şunun gibi bir şeyler.
Kanka ben iki tane almıştım ya böyle sticker yapıştırma.
Evet.
Bir tanesini yanlışlıkla attım ama Kerem'in haberi yok.
Bir tanesini sana vereceğim dedin sandım, böyle alıyorum.
Attım, yoksa verirdim. O da böyle yuvarlaktı ya.
Oha. Nasıl attın kanka? Kerem bu videoyu izleyebilir ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tekrardan üstümü değiştirdim. Saçıma şöyle bir filar taktım ve hazırlandım.
Nerede telefonum?
Dışarı çıkacağız Cansu'yla. Dedik ki gençlik bir daha mı gelecek? Çıkalım. Bu arada niye pıtır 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 oluyor görüntü? Acele etme bu aşk yanına kar kalıyor. Lan eve gidip şu anda fazla kaçırdım.
Onu da yağlıyor. Geldi bak.
Hello hello. Şimdi editteyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir video biriktirmişim. Bayağıdır edit yapmıyormuşum. Onu fark ettim. Yarın da günlerden pazar, size böyle bir pazar keyfi videosu yüklemek istiyorum. Baktım bir kapanış yok. Aslında biraz karışık da gelebilir size video. İlk başta böyle evde başlamışım. Akşam böyle yemek hazırlıkları falan. Ondan sonra bir dışarı çıkmışım. Sonra tekrardan işte evde bir düzenlemeler yapmışım. Yatak odasının şekli falan ama bundan sonraki videolarda şöyle bir alışveriş videom var. Bu Kasım indiriminde aldığım şeyler var. İşte gelen doğum günü hediyeleri falan var. Onun dışında bir yeni gelin evi gezdik. Çok güzel. Gizoş'umun evine gittik. O video var. Belki onları birleştiririm, bağlarım. Yine böyle evde geçirdiğim bir pazar günü videom falan var. Onları da artık buraya eklemeyeyim dedim. Çok böyle karışık olmasın dedim. Onları da sonra editleyeceğim. Bir de video uzun, çok aşırı sıkılır mısınız bilmiyorum. Ya da uzun videolar mı seviyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın bu arada. Güzel gidiyoruz şu anda. Biliyorsunuz ki sayfamı kapattım. Önceki sayfamı. Yeni bir sayfa açtım. Sıfırdan başladım. Orada neredeyse 6000'e yakın takipçim vardı ama çok eski takip eden insanlardı. Ya da işte YouTube'u ilk açtığım zaman gelen kitleydi. Şu an çok etkileşimde olmayan gibi. O yüzden orada böyle sıfırdan büyüme riski aldım ve başladım. Neredeyse 1000 takipçiye ulaştık bile orada. 1000 olunca böyle belki de güzel bir Hediye veririm Trendyol'dan. Hediye çeki veririm. Biraz daha tabii olacak daha. Yeni açtım bir de. Ulaştığı zaman öyle bir şey yaparım belki. Şimdi videomu kapatmak için geldim. Dediğim gibi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda kafam çok dolu, çok yoğun, güzel şeyler oluyor bu ara. Haberdar olmak için abone olun. Bahsedeceğim sonraki videolarda. O yüzden onlara yetişmeye çalışıyorum. Her şeye yetişmeye çalışıyorum ama umarım sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Pazar günü izleyenler için de iyi pazarlar, mutlu pazarlar diliyorum. Kocaman öpüyorum sizi. Bay bay.